<laughs> Hepinize selam aleyküm gençler. Gene bir absürt bir troll kışkırtmayla Cemşit dayınız karşınızda. <laughs> Ya gençler, bu Almancıları anlamak niye bu kadar zor ya? Bir tek ben mi anlayamıyorum ya? Adama soruyorsun ne iş yapıyorsun? Diyor ben diyor Bitcoin. Bitcoin benim bildiğim coinler bitlenmiş. Ya bir ton antikoti kelimeleri var ya. İşin dışından çıkamıyoruz bu sefer ya. Ama siz Almancılarla videoyu çok seviyorsunuz. Almancılar denk geldim, ben de mecbur çekmek zorunda kalıyorum. Bu adam harbi harbi beni sinir krizine çevirdi ya. Anya diyorum Konya diyor, Konya diyorum Anya diyor. Her neyse. Sizi videoda baş başa bırakıyorum ciğerlerim. Kendinize dikkat edin. Anlamadığınız yerleri atamana söyledim, tembihledim. Alt yazı geçti. Umarım beğenirsiniz. Like'leri unutmayın, yorumları unutmayın. Abone olup, abone konuşamadım lan. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler ciğerlerim. Selamünaleyküm.
Selam.
Alo.
Alo.
Ses. Alo. La oğlum bunun sesi gelmiyor la.
Alo.
La oğlum sesin gelmiyor la. İki numara.
Alo. Ses geliyor mu?
La oğlum biraz bağır la, sesin gelmiyor la.
Alo.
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 S A de bakayım.
La oğlum bu kim ya? A.
S de.
C.
Tamam, sesin biraz boğuk geliyor hemşerim, o yüzden.
He? Allah Allah.
Senin kulaklık diyorum yok mu?
Var kulaklık var. Senin yok mu?
Benim var. Sesin niye böyle tavuktan çıkan yumurtaya benziyor?
Allah Allah.
Oğlum sen uzanıyor mu? Uzanma uzanma. Uzanıyorsan sesin kesilir. Oğlum manyak bir nereden geldik ha?
Kim ya? Alo nereye gidiyoruz?
Şey. Ferpir verir. Feripiri. Aşağı. Adı ne la? İki numara.
Harun Harun. Yazıyor işte ya. Okumuyor mu?
Oğlum orada Harun Fasfeken yazıyor.
Harun Vasteken.
Nedir anlamı ne?
Anlamı işte Harun Vasteken.
Sen ne demek?
Nasıl ne demek? Vasteken işte.
Sende biraz geri zekalık var mı?
O mal konuşuyor benimle ya.
Oğlum sen niye peşimden geliyorsun la?
Hani korursun diye.
Git git öteberi git, malzeme topla git. Millet e, akıllı e, hasretinde, biz akıllı hasretinde. Sen adın ne?
Harun, Harun.
Ha demiştin.
İsmim benim Harun.
Ha.
Yazıyor orada.
Ha.
Demiştim. Aynen.
Senin nerelisin?
Ben Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da. Almanya. Gurbette.
Nerelisin?
Ben Burdurluyum. Burdur.
Ha, yaş kaç?
Yaş otuz iki.
otuz iki.
otuz iki.
Evli mi bekar mı?
Evliyim.
Evli ha. Orada mı evlendin?
Evet burada evlendim.
Yenge gavur mu?
Yenge gavur.
Ha. Olsun, o da insan ya.
Sen nerelerdesin?
Ha?
Sen nerelerdesin?
Ben nerelerdeyim derken?
Nerelisin? Benim Türkçem çok iyi değildir.
Ha.
A- Almanya'da doğduğum için böyle Türkçeyi burada zor öğrendim.
Ha, ben uzak doğuluyum.
Ha,
Aynen dostum, Ağrılıyım ben de.
Güzel güzel. Çok güzel.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Üç tane.
Ka ha üç tane ha maşallah aferin. Ne iş yapıyorsun lan?
Ben çalışıyordum.
He?
Şimdi çalışmıyorum ya. Bıraktım işleri.
Niye?
Ya işte iş yok ya. Bana göre iş yoktu. Başka işlere girdim. Şimdi de işte P U B G'de oynuyorum.
Oğlum sesin gelmiyor. Başka işlere ne başka işlere girin lan? Pezevekli mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok. Ben internetten, tuvaletten çalışıyorum.
Tuvalette mi çalışıyorsun?
Yok, tuvalette değil. <laughs> Allah'ım ya kime tuttuk oyunda ya.
Oğlum kimde çalışıyorsun? Ne tuvaleti ne şey sen ne diyorsun lan?
Arkadaşım bak bak bot geldi bot. Vuracak mısın?
Vuracağım tabi. Ama nerede? Ha gördüm lan. Artık yok. Gel gel beri gel beri gel. La benle gel lan.
Geldim.
Şimdi söyle bakalım. Tuvalette ne? Tuvalet mi temizliyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok benim wallet var. Ben Bitcoin alıyorum satıyorum.
Senin valet ne lan?
Wallet internetten internet parası internet para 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 internet parası. Bilir misin?
Tamam paran var, ne yapıyorsun o parayı?
İnternetten işte yükseldiğinde satıyorum, düştüğünde alıyorum.
Ne, ne alıyorsun, ne satıyorsun?
Bitcoin, Bitcoin.
Ha senin de koyunların var. Hayvancısın yani.
Koyun yok hayvancı değil. Koyun değil, koyun değil. Allah'ım ya Rabbim. Koyun değil, koyun değil. Bitcoin, Bitcoin. B I T C I O N.
Bitcoin.
Anladın? Ha, Bitcoin. Ha.
Senin koyunların bitlemiş mi yani?
<laughs> Ya Rabbim ya. Dostum iyi misin?
Oğlum gebeş kaplumbağası. Koyun diyorsun, koyun hayvan koyunu değil mi oğlum?
Yok hayvan coin'i değil. Bitcoin'i, Bitcoin'i.
Bitin koyunu mu varmış lan?
İnternette ha, internette yazdığında King biti var aynen Bitcoin'i var. Hem de çok para yapıyor.
Ha.
Ha, sana anlatam.
Anlamadım ama.
Tanesi otuz bin dolarla kırk bin dolar arası. Öyle çıkıyor iniyor.
La kes la, o fiyata, o fiyata koyun mu var lan?
elli binlere bile varıyor.
O silah benim, vallahi öldürürüm seni ya.
Ha, aynen. Yok koyun değil. Koyun değil. Koyun değil. Bitcoin. Ha, adam anlamaya gitti ya.
Ulan, ulan oğlum bak.
Ha mermileri ama.
Model.
Bak,
Hangi gerizekalı bitli koyuna otuz bin, otuz bin euro muydu? Dolar mıydı? Neydi o?
ya dolar ya euro aynıya geliyor ya. Öyle bakarsan.
Tanesi he.
Evet, zamanında ama ucuzdu. iki bin on birlerde, iki bin on ikilerde iki yüz dolar, üç yüz dolardan da alıyordun. Şimdi iki bin, otuz bin, elli kırk bine satıyorsun. Öyle düşün.
Kaç tane var? Oğlum peşimden gelme la, git malzeme topla la. Manyak da nedir ya?
Malzeme topladım. Malzemelerin hepsini almışsın zaten. Ne diyorsan artık onları.
Sana bir dakika dur şimdi. Kaç tane koyunun var?
Benim vardı e, yarısını sattım, yarısı vardı işte duruyor.
Kaç tane?
E, kaç tane kaç tane var? Şimdi kaç tane? yirmi dört tane var desem şimdi yalan olur. yirmi üç nokta beş işte öyle bir şey.
Tanesi kaç para dedim?
Tanesi şu an otuz üç bin otuz dört bin dolar mı ne işte.
otuz dört bin dolar.
Evet.
Oğlum sen nasıl bir modelsin lan?
Allah nasıl model <laughs> ya Rabbim ya. Model dediğin nasıl model?
Yok bir şey yok. E sen bu koyunları
Ha.
Tamam.
Nasıl yapıyorsun? Besliyorsun?
Yok beslemiyorum. Onlar sende kalıyor. Yükseldi mi alıyorsun. E, satıyorsun. Düştü mü alıyorsun. Öyle düşün.
Ha.
Aynı altın gibi.
Ha, boş işler yani.
Ya. Niye boş iş? Boş iş değil.
Ne bileyim oğlum, bir koyun dedim, bir, bir bit, bitli koyun dedim, bir bilmem ondan sonra tevlet dedim, bir şey dedin. Sen nasıl bir modelsin la?
Var, ben böyle modelim işte. Bitcoin modelleri var. İşte Bitcoin modeli.
Sen Almanya'nın hangi Deutschland'da oturuyorsun? Deutschland, Deutschland nerede?
Deutschland, ben Hannover. Hannover.
Hanife'de oturuyorsun he?
Hannover'de oturuyorum aynen.
Sende biraz geri zekalılık var mı lan?
Yok niye öyle diyorsun? Ayıp olmuyor mu?
La oğlum ne ayıp olmuyor, yanımdan git deyince hala yanıma geliyorsun ya.
Sen gidiyorsun da gidiyorsun. Biz ne diyoruz ya? Plantasyon mu? Ne diyorsun artık?
La oğlum bir sus la, bir sus ya. Malzeme topla yanımdan öteberi hemen benimle beraber oynama, adamlar öldürmesin. Birimiz sağ kalsın, sen dibime girmişsin tilki gibi lan. Ulan oğlum sen sen nasılsın oğlum, sen her gün ameno duası mı ediyorsun sen ne, sen sabahları bokunu mu yiyorsun, ne yapıyorsun la?
Allah'ım ya.
Yoktur nedir la, çattık ya.
Sen mi çarptın biz mi çarptık ya? Biz çarptık gibi ya.
Bak bak koyuncu Harun Almancı.
He.
Sen o işleri boş ver, sen insan gibi bir işte çalış.
E, insan gibi işte çalışıyorum işte böyle. İnsan insan değil miyim şimdi?
Haram haram onlar, haram öyle şeyler.
Bankada para da haram böyle tuttuğunda. Orada da faiz var.
Kim? Vay.
İnsanlar
Ben alıyorum yiyorum, alıyorum yiyorum. Yemin ederim. Geçen gün, bak beni dinle, geçen gün koyunlarıma İsveç'ten bir tane arpa getirmişim. Ben de hayvanlarım var biliyorsun, gerçek hayatta koyunlarım var ha. Bir arpa getirmişim. Bir arpa partisi vermişiz koyunlarla, böyle bir şey yok. La oğlum bu dünyaya bir kere gelmişim ya. Yiyeceğiz tabi, ne yapacağız ya. Yan gel Osman, yan git Osman.
ya işte ben de yiyorum işte.
Ye ye, aferin aferin. Ye ye. En büyük çocuğun kaç yaşında?
Benim çocuk büyük on bir yaşında, ikinci oğlan yedi yaşında, kız da beş yaşında.
O. Ha, büyük oğlan on bir yaşında.
En büyüğü on bir yaşında. Aynen.
Maşallah oğlum sen hazırlıkları erken başlamışsın.
Erken başladık aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Ula oğlum madem o kadar otuz bin dolar elli bin dolar bahsediyorsun. Gel bro git bir tane de kulaklık al kendine la. Sesin kıçından mı çıkıyor, burnundan mı çıkıyor, nereden çıkıyor?
Valla benim kulaklıklar şu an güzel. Kulaklığım var benim şu an.
Nasıl güzel?
Vallahi güzel. Gamer kulaklığı hem de. Kötü mü?
Neymar kulaklığı?
Benim sesim kötü mü geliyor? Neymar değil. Gamer, gamer.
Ona oğlum.
Gamer kulaklığı.
Salak lan bu. Gel bin lan mırmır. Oğlum bak bir şeyler atıp durma. Harun fas mısın, fas mısın, kopes mısın, fısık mısın, nesin?
Adama ya. Oh.
Model. İnsan bir gider kulaklık ayarlar kendine lan.
Tamam. Kulaklığı çıkarsam daha iyi olacak senin için herhalde.
E çıkar lan kulaklığını, çıkar. Hele bir çıkar bakayım.
He, çıkardım. Daha mı iyi şimdi?
Elini de hoparlörden çek bakayım.
Hop.
Konuş bakayım.
Alo, alo, ses geliyor mu?
Sesin geliyor mu bakayım, bir test edeceğim. Harun, Haruncum, gerizekalı Harun.
Adam benimle dalga geçiyor ha. Alo.
Biraz daha iyi oğlum, en azından anlaşılıyor ya. Bin la.
Bindim bindim. Bir numara bizi öldüreceksin ha.
Oğlum ben bu işin dayanıyım la oğlum ben. Millet benimle oynamak için can atıyor la.
Senin ha?
He benimle.
He. Buggy'yi nasıl kullandığından belli de o. İs, is, ismi, ismi ne? Sucu. Sen sokucu musun?
Ula Almancı. Öyle değil oğlum o sokakçı olan.
Ha sokacu. Sokacı. Sen sokacı musun?
Lakabım o lakabım.
Anlamı ne anlamı?
Ya anlamı bir lakap işte ya. Anlam ne? Oğlum ben rahat dur la. Az gorata bovete kalık bilkete ağzımı açma.
Ha, oo. Biz burada öleceğiz ha.
Tamam oğlum sen git. Karıştırma.
Gittim ben. Allah. Allah.
Öldü mü? Ya.
Öldüm la. Ben öldüm.
Eee Harun Bey. Hızlı koşan atı bakayım.
Aldırmakla bitti.
Bitti mi?
Tüh, vallahi bitti.
Videonun açıklama kısmında Dijipin sitesine gidiyorsunuz. Üyeliğinizi yapıyorsunuz. Sonra gönül rahatlığıyla ucenizi satın alabiliyorsunuz. Ben ucelerimi orada aldım. Güvenilir, temiz, hızlı anlık olarak tedarik edebilirsiniz. İyi alışverişler.
Her şey senin yüzünden ha.
E ne yapayım oğlum, iki saattir gevuş getiriyorsun.
Adamın sesini duyamadık. Buggy sesinden. Tüh.
Bak benimle bak bir daha oynayacaksan ben de çıkayım beraber oynayalım istersen.
Senin de bir daha mı?
He oynayacaksan bak senin için oyundan çıkacağım ha. Yalnız kalma diye bak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam mıdır?
Sesini de bir anlasak.
Adam benim sesime taktı.
Yok oğlum yok, sesin gelmiyor. Tamam hadi çıkalım. La oğlum adam model lan. Tuvaletçiyim diyor, bilmem neciyim diyor, ben anlamadım. Alo.
Alo.
Ha hala şükür sesin geliyor hemşerim ya.
Ah iyi Allah'a şükür. Artık bana da çok bağırmazsın artık.
Ya kusura bakma hemşerim, benim yaş geçince ben biraz agresif oluyorum o yüzden yani ya.
Ha, yaş kaç?
Yaş elli üç, nasip olursa Mayıs'ta elli dört olacağım. <laughs>
Oo, Allah uzun ömür versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Başlattırıyorum Harun Vasfeken.
Evet başla.
Sesin böyle gür gelsin kardeşim ya, anlamıyoruz seni ya.
E, geliyor geliyor. Kulaklığı çıkardım daha iyi geliyor bak.
Bence de ya. Puh, Allah belanı vermesin kulaklığın ya. Anam baban nerede?
Ha, baba onlar burada yaşıyor Almanya'da.
Almanya'da yaşıyor ha.
He aynen.
Nenen nerede lan? Nenen?
Nene dede onlar memleket Türkiye'deler.
He deden var senin demek ki.
Var var dedem var.
Yapma ya. Püh. Oğlum sen ne biçim bir tipin var lan? Maymuna benziyorsun oğlum.
Sendeki bu tip ne? Bu bıyık ne? Bıyık?
Bıyık erkeğin ana gücü. Erkeğin bıyık forsidir forsi.
Orsi ne?
Kime ne anlatıyoruz ki?
Ha, başladı yine işte.
Harun.
He.
Sizin orada Maymun var.
Bizim burada maymun yok. Burası Almanya dostum.
Ne var?
Maymun Tayland'da olur. Burada inek var, keçi var, kuzu var, at var, ördek var, köpek var.
Köpek var mı? Köpek köpek.
Bizim, benim benim de köpek var burada.
Sen...
He var, benim köpek var.
Ha sen de köpek var. Köpek müpek yemiyor, yemiyorsunuz değil.
He benim de. <laughs> Yok, yemiyor. Allah'ım ya Rabbim yok. Yok, benim kendi var köpeğim. Ev köpeği.
Hmm. Kedi yiyor musun?
Yok, kedi de yemiyor. Ben sade tavuk, kuzu, dana eti yiyorum. Başka bir şey yemiyorum. Balık da yiyorum. Ha, balık da var. Balık. Arada bir balık.
Ha iyi iyi aferin. Biraz beyin beyni çalışsın ya. Orada dur orada geri zekalı olmuşsun ya.
Zekalı derken he?
Ha?
Geri zekalı mı diyorsun şimdi sen bana?
Biraz beynin gitmiş. Balık ye balık balık. Vitamin vitamin mineral.
Tamam. Senin için onu da yaparım.
Benim için niye yapıyorsun oğlum?
Az önce az önce gerizekalılıktan öldük zaten değil mi?
Kendin için yap. Tabii oğlum. Salak gibi dolanıyorsun etrafta. Yanımda dolanıyorsun.
Sen, seni bir dinleyelim. Bakalım bir oyunculuğun var mı?
Parayı bulunca çalışmayı bıraktın ha.
He, bıraktım diye böyle yine de çalışır gibi oluyorum.
Şş, bana bak orada böyle kırk kırk beş yaşında güzel karılar var mı lan?
Ama ben evliyim. Böyle karı kıza bakmıyorum. Ama o vardır tabii. Niye olmasın?
Şala hala dayına bir tane ayarla lan.
Sen evli değil misin?
Evliyim de üçün, üçüncünün ikincinin günahı yoktur.
Of.
Ne gülüyorsun oğlum?
Yok. <laughs> Böyle bir tanesini idare ediyor, zor idare ediyor zaten. Adam üçüncüyü düşünüyor.
Herhalde oğlum benim motorlarım sağlam.
Baya sağlam o zaman ha.
Saat kaç orada?
Senin ses. Burada saat, dur bakalım saat on ikiyi kırk geçiyor.
Ha oğlum burada da saat iki kırk geçiyor lan.
Yani saat fark var işte. Senin ses niye böyle? Yani hep mi böyle sesin böyle geliyor?
Ne varmış oğlum sesimde?
Değişik.
Nasıl değişik?
Tipin değişik, sesin değişik. Senin her şey değişik ya az.
Nasıl değişik oğlum?
Oğlum derken
La bin la! Oğlum yaşındasın şimdi konuşturma beni ya.
ha, orada da haklısın.
Haklıyım tabi.
Allah
La oğlum sık lan!
kurtardım. Allah. Heh,
Onu bana bırak, onu bana bırak.
tamam. Arkadaşı geliyor.
Nerede?
Bot.
Ya bir çık oradan, çık lan! Ya Allah senin belanı versin çocuk ya.
Allah. Ben buradan çıkarım inşallah.
Oğlum sen bir daha nasıl dünyaya geliyorsun?
Ben dünyaya geliyorum da buradan daha çıkacağımı düşünüyorum.
Çıkarsın çıkarsın. Aha.
Allah. He, beni çağırabiliyorum bak, çağırabiliyorsun. Alo, duyuyor musun? Çağırabiliyorsun beni.
Valla giderse çağıracağım.
Gidersin gidersin.
Az önce ayaklarıma dolanmasaydın ölmezdin. Ayaklarıma dolandın.
Valla ilk başta adamı vurmasaydık zaten öldüydük.
Gel gel.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Sağ ol, senden razı olsun.
Bir işe yaradı. Çok teşekkürler.
Ne dedin?
Bir işe yaradı diyorum.
Bas az orta parmağı piçiyor bak seni var ya az bak sen orada bak oğlum Almancı bokunu çıkarma bu orta piçiyor az seni de bırayım ha.
Aa, Almancı dedi bana.
La gel şuraya la. Geri zekalı mısın, embesil misin, gavuş musun? Gel la buraya. Seni bu seni ülkeden kovmaları lazım la. Git ulan buradan malzeme topla kendine.
Adam var burada, dikkat et. Dayı, alo.
Dur dur gördüm dur.
Adam önümde bir yerde. Gördüm. Çatıya çıkıyor.
Dur dur dur.
Baydım.
Ha aferin ulan. La oğlum ben buradan çıkamıyorum. Ha.
Onun üstünde adam düşecek.
Dur. Dur dur bekle bana bırak. Ya Allah bırak bana bırak bana bırak.
Adama bıçak atıyor ha.
<laughs> Bırak lan.
Bir almadım.
Kendine malzeme topla malzeme. Aha adamı gördüm galiba lan.
Sen insanlara hep böyle mi davranıyorsun?
Ha?
Sen insanlara hep böyle mi davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Nasıl diyeyim ya? Az değişik.
Biraz ne?
Az, azıcık değişik değişik. Değişik davranıyor.
Sensin oğlum değişik.
Aa, yaşlı olmasan şimdi neyse.
Ha ne yaparsın?
Yaşına saygım var.
Ne yaparsın ne yaparsın?
Ya e, ne yapacaksın? Bir şey yapmam, bir şey yapmam. Babam yaşında adam, yapacak bir şey yok.
Gördün? Baban yaşında adamım ha.
Gördün mü? Ee,
Tamam oğlum bana da babacım diyebilirsin.
o kadar da değil.
Niye?
Arkadaş ben nereden takıldım ya sana ben?
Nereden takıldın bana sen? Valla ben de bilmiyorum. Arabayı getir de gidelim. Vaz teken, Almancı, Dankeschön. Sana Allah belanı versin.
Almancı deyip duruyor ya. Ya bela niye okuyorsun ya?
La gel la. Kes lan.
Hah, geleyim. Öleceğiz bak.
Gel bin ulan. Fişten altmış dört fiştenge gidiyorum tamam.
Tamam hadi bakalım.
Sesini de düzelt oğlum. Çinli misin, Arap mısın, nesin sen?
Şimdi iyi işte ya. Şimdi iyi değildir de.
La Türkçen iyi değildir anlıyoruz da sesin gelmiyor sesin.
Bilmiyordu işte yine. Ha, şimdi geliyor değil mi?
Ah idare eder.
Dört tane adam var.
Ben giriyorum beni koru. Dur gel.
Bak çatıda, çatıda herhalde.
Ulan birini bayıttırsak. La vur la! Allah belanı vermesin la vur. Puh Allah belanı versin seni la. Puh Allah seni kahretsin la. Puh Allah seni bildiği gibi yapsın la.
Bela niye okuyorsun la? Bela okuma.
Gebeş kaplumbağa seni. Niye vurmuyorsun lan?
Vurdum. Mermi bitti Uzi'de.
La diğer silahı alsaydın ya.
Adamda pompalı var.
Ya bırak adamda pompalı var ya. La oğlum senin yüzünden öldük lan. Adam öldüremedin Harun Fas feken ya.
Vay benim yüzümden değildi ya. Uzi'de mermi bitti. Sen de birini bayamadın.
Elimde bombardıman vardı.
Bende de molotof vardı.
Neyse neyse hazır ver hazır ver. Hazır ver hadi bir, bir T V katalım ondan sonra dağılalım hadi.
İyi hadi.
Ne işlere kaldık ya Rabbi ya.
Ama ölmeyeceğiz ha.
Ölüm Allah'ın emri oğlum. Ölmeyeceğiz diye bir şey yok ki. Ya Rabbi ya müstahim ya. Sen Kalaşnikov biliyorsun.
Kalaşnikov, Kalaşnikov biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Rus yapımı silah.
He biliyorum. He biliyorum.
Onu al onu. O güzel.
Tamam.
Haram be hakikaten sen bir şey biliyorsun ya. Vallahi sen bir şey bilmiyorsun ya.
Sen hangi silahı kullanıyorsun?
Ben hangi silahı kullanıyorum he?
Ha, sen e-sporcusun o zaman ha.
Oğlum sen sorduğun soruların ciddiyetinde değil misin la?
Aynı sen gibi konuşuyorum dostum.
Ya Rabbi, kurban olduğum Allah'ım. Yani tamam yani bu oyunu da Çinliler öğretmiş ama yani niye yani ben geri zekalıyım, ben diyorum ki arkadaş inşallah bu oyunda karşıma akıllı bir insan denk gelir diyorum. Oyuna giriyorum, ben sandım ben geri zekalıyım, benden daha geri zekalıları varmış.
Benim nerem gerizekalı?
La oğlum kes la kes, ayrıl ayrıl, silah topla.
Ne
Hala konuşuyor bak, sen bir yaversin. Senin konuşma hakkın yok, sen silah topla.
Ha, burada kar doksan sekiz var. Kullanıyor musun?
Ne? Ne? Yok ben kullanmıyorum. Sen e, silah topladıysan gel. Adam gördüm havada iki tane. Koş ulan.
Şu işte karakter daha hızlı koşamıyor ki. Gerçek hayatta geçerdim seni de. Neyse.
La hadi lan. Ulan az önce buraya iki kişi indi. Allah Allah. Arabik gelmiş lan.
Ama duydum.
Kaç tane sıktı oğlum? Ha burada burada ha.
Dur çok uzaktasın. Sende A var. Bende A yok.
Şimdi onu tuzakla alacağım bak.
Adam gidiyor yine ölecek.
Baba bunlar hepsi taktik. Saklan ama saklan. Adama sıkma. Lan oğlum saklan lan.
Saklandım saklandım. Niye bağırıyorsun? Saklandık işte.
Bağırmıyorum oğlum, bağırmıyorum. Adam seni gördü diyorum ya.
Ama vuramaz vuramaz.
Şimdi bizim bir taktik yapmamız lazım. Ha.
Birbirini vuruyor.
Adam yok.
Ha, botu vuracaktım ben. Vurdum.
La dur la adama la. Ha.
Canım yok canım.
Adam önümüzde ha.
Canım yok.
Abele git abele. Düz git düz. Ha.
Öleceğim la adam. Hah,
Yo sen git, ben seni koruyorum.
tamam.
Nerede?
Üstünde. Ha, burada. Burada. Helal olsun.
Bak gördün mü? Taktik bu. Bak bu seni yem olarak kullandım. Ama sen geri zekalısın. Bak sen sesini düzeltsen beni verem ettin. Dana ettin ya.
Ben balık mıyım? Yem yapıyorum beni ya. Allah Allah.
Biz ne soruyoruz? O ne diyor?
Kit var mı? Kit kit kit.
Yok.
Yok. O kadar loot yaptık kit yok diyorum.
E yok oğlum yok. Olmayınca olmuyor. Ha bir tane buldum o. Öldürdüğün adamda yok muydu?
Yok.
E keşke onun yerine sen geberseydin.
Niye ben öleceğim?
Bir poku beceremedin o yüzden. Gel hadi gel.
Ben bir tane adamı pompalıyla vurdum. Görmedin mi?
Aferin. Aferin evladım. Aferin. Sen bir tanesin gel.
Ben iyi oynuyorum.
İyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun gel.
Evet.
Heh, aferin sana aferin. Aha, adamı gördüm lan tepede. Adam işte kokoçampu. La vur la vur la vur. Saklan saklan orada saklan.
Nerede?
Burada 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 bak geldi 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 geldi. La beni bitiriyor ya. Puh Allah belanı versin seni ya. Bombardıman at. Baba orada orada öldür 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 öldür. La öldürsene lan.
Gördüm.
Sana Allah belanı versin seni çocuk ya. La oğlum sen nereye sıkıyorsun? La sana puh Allah belanı vermesin. Ağaçta la ağaçta la.
Diğeri nerede?
Yeri saklandı. Ben seni çektim.
Sesini düzelt lan.
Enerjimi bastım. Enerji bastım enerji. Dur ben seni kaldıram kaldıram. Adamı gördüm.
Nerede?
Evin arkasında.
E kaçsana oğlum buradan, git beni kaldır lan. <laughs> Hey yavrum hey. Kime ne diyoruz? Kılıcı al eline, kılıcı al.
Araç yok burada. Araç araç.
La oğlum sağdan dolansana.
Bir araç bulabilsem.
Sağdan dolan sağdan.
Alacağım ama adam beni görecek.
Elinde kılıç varken ateş edemez o sana. Ha dal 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 öyle git ha. Hiç umudum yok ama. Adam önünde lan. Bıçakla dal. Direkt bıçakla dal. La oğlum yukarı çıksana lan, bıçakla dal. Şimdi beni kaldır. Aferin. Fare olalı bir kedi yakaladın. O adam nerede şimdi? Bana bu adamı.
Adam aynı oradadır hala. Dur bakalım bir.
Evin çatısında lan.
Adam burada. Adam çatıda çatıda. Aa beni bitirdi. Ah be Allah. Kaldırabilirsin daha beni.
Geber lan. Hadi çabuk gel, git malzemelerini al.
Ben geliyorum geliyorum. Çok yavaş. Verdim.
Geldin aferin aferin. Aha.
Adam var. Öldürdü. Ah be. Eksi girdi. Allah belanı vermesin be.
La oğlum dur lan. Tüh, Allah belanı vermez senin gibi adamı ya.
Öldüm işte.
Adam nasıl öldürdü bizi? Harun nereye gitti Harun? Harun da çıktı gitti. Ya ben bu adamı anlayamadım lan. Vallahi koyun moyun bir şey dedi. Onu onu dedi. Onu da geçtim bizi veremedi ya. İlk defa böyle sinirlendim ha. Yemin ederim. Neyse video biraz abuk subuk olmuş olabilir ama idare edin. Görüşürüz.